Merhabalar, yeni bir günden herkese selam olsun arkadaşlar. Ben açılışı nerede yapıyorum? Bakın <laughs> arabanın içindeyim. Samsun'a hayvan hastanesine geldik arkadaşlar. Evde e, vlog başlatamadım, yolda da çekemedim. Çünkü biraz hızlı geldik. Yani hızlı geldik derken e, trafik kurallarına uyarak geldik de böyle telaşlı geldik. Yani hani e, şeyin Mars'ın e, kan tahlili yaptırması gerekti. Ay anlatamadım. <laughs> Arkadaşlar Mars'ın durumu iyiye gitmiyordu. Cansucuğum da dün akşam e, hocasına mesaj yoluyla ulaştı. E, hocası da dedi ki yarın getirin bir kan tahlili yapalım dedi. E, onun için böyle saat üç gibi evden çıktık. Ali Beyciğim iş yerine arabayla gelmişti. E, o yüzden Ali'nin iş yerine kadar yürüdük. E, Ali Beyciğim Samsun'da görevdeydi. Arabayı bulamadık. Emniyetin önünde arabayı bulamadık arkadaşlar. E, iş yerine uğradım işte. Çünkü ben Ali Bey Samsun'a göreve gelmişti. Telefonuna ulaşamadım. Arıyorum arıyorum ulaşılamıyor diyor. Öyle olunca iş yerine uğradım. Dedim Ali kiminle göreve gitti? Hani ona ulaşabilir miyiz acaba? Ben arabanın yerini bulamıyorum dedim. Sağ olsunlar işte emniyetten arkadaşları falan aradı. Hemen göreve beraber kiminle gittiyse onu aradılar. E, dedim araba nerede Ali? Araba, arabayı bulamıyorum. Bir yarım saat oyalandık öyle. Üç buçukta Bafra'dan çıktık. Ee, böyle kan tahlili falan yapılacağı için saat beşten sonra da hayvan hastanesinde artık hizmet verilmiyor. Acil, acile dönüşüyor hayvan hastanesi. Öyle kan tahlili falan e, yapılmıyor. Hani acil e, acil müdahaleler yapılıyor işte. Öyle olunca geldik işte arkadaşlar. Mars'ın durumu pek iyi değil. Dün akşam Cansucuğum hocasıyla konuştuğu zaman e, getir bir kanına bakalım demişti. Çünkü toparlaması gerekiyordu dedi. Yani buraya getirdiğimiz zaman o iğne yapıldığında şey yapıyor. Hemen bir toparlıyor, böyle bacaklarına kan falan geliyor. Böyle canlanıyor falan ama e, yani sonrasında tekrardan kötüye gidiyordu. O yüzden biz de getirdik. Lafın özeti bu. <laughs> Uzattım gibi oldu biraz ama kusura bakmayın. Şu an Sam- Samsun'da hayvan hastanesindeyiz. Serum bağlandı Mars'a. Kanında enfeksiyon çıktı. E, hatta evde de serum vermeye devam edeceğiz. Cuma'ya kadar serum e, ver, vermemiz gerekiyormuş. Öyle söylediler. Ali Beyciğim de işte Samsun'a göreve gelmişti. Onun da görevi bitmiş. O da bizim yanımıza gelecek. Buradan beraber evimize gideceğiz Allah izin verirse. Evde de hiçbir şey yapmadım ben arkadaşlar. Yapamadım yani, o kadar yorgun hissediyorum ki kendimi. Hiç enerjim yok. Bu birazcık böyle sohbet vlogu gibi olacak. Hiç enerjim yok. Ee, evde yemeğim de yok. Caner okuldan geldi. Kendisine makarna yapmış. Ben de, de yarım paket makarna buldum. Anne onu yaptım dedi. Aradık işte.
E, sınava da on gün kaldı. E, dedik telefonda oğlum bak çalış hadi son on gün falan. Ne olacak bu sınav işleri, ne olacak, eğitim ne olacak hiç bilmiyorum arkadaşlar. Yani artık hay- Rabbim hayırlısını nasip eylesin. Bakalım nasibimizde ne var. Tayin şeyleri de açıklanmadı. Tayin sonuçları da açıklanmadı. Hani tayinimiz çıkıyor mu çıkmıyor mu? Eğer tayinimiz çıkarsa Caner'in okul puanıyla, yani sınav puanıyla istediğimiz bir şehri yazabiliriz. Yani en azından daha e, nasıl söyleyeyim, e, bizi mutlu edecek bir şehri yazabiliriz, tercih yapabiliriz diye düşünüyoruz. Bir de şey, üstüme ben bir şey almadım arkadaşlar. Güneş var ama üşüdüm. Gerçekten gömlekle çıkarak hata yapmışım. Geç, dün mü gittim ben terapiye? Evet, dün gittim. Dün o kadar sıcaktı ki hava, hiç üşümemiştim. Bugün ama üşüdüm yani böyle. Gömlek ince mi geldi ne? Halbuki dünkü daha kısa kolluydu. Bu böyle uzun fakir kol deniyor ya, yetim kol falan. Bu kolumda da bandajım devam ediyor arkadaşlar. Bandajımı takıyorum. Çünkü şey yapıyor. Böyle iş yaparken e, dirseğime olan basıyı, kasın dirsekten güç almasını engelliyor. Buradan itibaren güç almasını sağlıyor. Bir tane araba gördüm de. Ali Bey mi geliyor acaba dedim yani. Durumlar böyle işte arkadaşlar. Dediğim gibi arabanın içi sıcacık. <laughs> Arabanın içi sıcacık ama yemeğimi falan yapabilsem çok güzel olacaktı. Şimdi eve gidince ne yemeği yapacağımı bilmiyorum. Bir koşturmaca koşturmaca hallederiz ya Allah'ın izniyle Rabbim. Hani hayırlısıyla eve gitmeyi nasip eylesin de. Şu araba kullanmaktan da e, dirseğim ağrıyor arkadaşlar. Birazcık zorluyorum gibi oluyor. Hani manuel vites arabamız. Otomatik vites değil. Çok şükür Allah'a hani böyle şoförlüğümü ilerlettim bayağı. Kaç yıldır kullanıyorum. Ha, Ali Bey geliyor. <laughs> Geliyor. Nasıl sevindim değil mi? <laughs> Çok seviyorum eşimi. Allah'ım başımdan eksik etmesin. Görünce böyle mutlu oluyorum. Hemen onu bir karşılayayım ben. Hoş geldiniz. Ali Beyciğim.
Hoş bulduk.
Ne yaptın kocacığım? Güneşten göremedim. <laughs> Gelme üstüme üstüme gelme. Videodasın şu an. Ne yaptın? Hallettin mi işlerini?
Hallettiğim için buradayım zaten de.
Ha.
Yani niye böyle oldu Yeliz?
Çok hasta. Babası çok hasta.
Babası.
<laughs> Babası çok hasta.
Babası çok hasta.
Ya ben üşüdüm de arabaya geldim Ali. Azıcık da şey var, çikolatam var burada, onu yiyeceğim. Gel otur gel. Cansu başında onun.
Arkadaşlar Bafra'ya geldik. Ali Bey'i manava uğra e, yolladım. Maydanoz alacak. Sanırım böyle kahvaltı gibi yapacağız. Hemen şöyle pratik bir börek yapacağım. Sonrasında kahvaltı gibi yapıp karnımızı doyuracağız. Ya pileli börek yapacağım ya da makarnalı börek yapacağım. Tam ona da karar vermiş değilim.
Pileli olsun pileli.
Pileli börek mi yapalım? Hızlıca böyle en hızlısından bir börek yapalım. Karnımızı doyuralım bakalım. Evimize girdik arkadaşlar. Hemen Aliş'in aldıklarını göstereyim. Şöyle yumurta, <laughs> yumurta diyecektim. Yufka aldı. Tuzumuz mu bitmiş? Tuz almış. Makarna almış. Kahvaltılık peynirimiz kalmamıştı. Peynir almış. Bunu yeni mi aldın?
Yani
Tahini. Yeni almamış mıydık? Yok muydu?
yetmez diyor.
Ha, pekmezdi pardon. Köy yumurtası almış arkadaşlar. Kaç tane var kocacığım burada?
yirmi tane.
yirmi tane köy yumurtası almış. Börek için maydanoz istemiştim. Bir de şöyle yaprak bezelye almış. Onun kızartmasını çok severiz biz. Böyle mısır unuyla beraber kızartırız. Haşlarız hemen. Şimdi hızlıca bunları yerleştireceğim. Hızlıca böreğimi fırına atacağım. Çayımızı da demleriz o arada. Afiyetle yeriz sonra. Böreğimiz için gerekli malzemeleri çıkardım. İki tane yumurtayı böyle kırdım. Bir su bardağı süt. Yarım su bardağından azıcık böyle fazla oldu. Yarım su bardağı da kullanabilirsiniz. Sıvı yağ ve iki tane yumurtamız var. Şöyle bunu bir güzel çırpacağız. Sonra içine maden suyumuzu ekleyeceğiz. Bir güzel çırpalım. Sodamızı da ekliyoruz. Sosumuz hazır. Bunu şimdi kenara alacağız. Peynirimi, maydanozumu hazırladım. Tepsimi de yağladım. Şimdi bu kenarda beklesin. Yufkamızı serdim. Şöyle içine az olacak şekilde, böyle bol değil. Çünkü pile pile olacağı için birazcık böyle zor olabiliyor büzdürmesi. Şöyle çok fazla peynir gelmeyecek. Böyle peynirimizi yayıyoruz. Burayı buradan ittiriyoruz arkadaşlar. Burayı da buradan çekiyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde hazırladık. Hatta şöyle aralarda görünmeyen yerlere de peynirlerden koyabilirsiniz. Şimdi bunu tepsimize göre ayarlayacağız. Şöyle alıyoruz. Tepsimizi de getirdik böyle.
Bu şekilde getirdik. Ben şuradan hemen yırtacağım. Sonra buraya ekleyeceğim bunu. Bu şekilde İlk yufkamızı hazırlamış olduk. Şimdi diğer yufkamıza geçiyorum. Aynı şekilde tepsimiz dolana kadar devam edeceğiz. Aynı işlemleri yapmaya. Bu yufkam biraz daha büyük çıktı. Diğer yufkamızı da serdik. Peynirimizi de serpiştiriyoruz. Yine aynı işlemi yapmaya devam edeceğiz. Tepsimiz tamamen dolana kadar bu şekilde devam edeceğiz. İsterseniz içine pul biber de ekleyebilirsiniz arkadaşlar baharat olarak. Pul biber de yakışır. Ben telaştan unuttum eklemeyi. Şu aralarını, pilelerini kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Böyle birazcık düzgün düzgün dursun diye. Şöyle altta kalan yerleri çıkarabilirsiniz. Peynirlerini böyle yoğun olan yerlerden alıp az olan yerlere koyabilirsiniz. Çok lezzetli, çok pratik bir börek oluyor arkadaşlar. Tepsinin işi tamam arkadaşlar. Şimdi sadece sosunu dökme işi kaldı. Ben şöyle pilelerini düzelttim. Aralarına birazcık da peynir ekledim. Hemen şöyle sosumuzu da her yerine gelecek şekilde döküyoruz. Önceden ısıttığımız, ay ısıttığımız konuşamadım. Önceden ısıttığımız yüz yetmiş beş dereceli fırında bir güzel her yeri kızarana kadar kızartıyoruz. Aslında bekleme şansımız olsa çok daha güzel olur arkadaşlar. Böyle yarım saat falan bekleteceksiniz bu sosla beraber. Sonrasında pişireceksiniz. Çok daha lezzetli olabilir. Şu an benim acelem var. Hemen çay yapıp karnımızı doyuracağım. Doyuracağız yani. Arkadaşlar şöyle her yerine gelecek şekilde sosumuzu döküyoruz. Böreğimiz fırından çıktı. Gayet güzel bir şekilde kızardı. Servise hazır. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet şifa olsun. Teyzeleri, Mars'ı da göstereyim size. Damar yolu açıldı. Cuma gününe kadar günde yirmi cc mi alacaktı?
Hı hı.
Günde yirmi cc serum vereceğiz. Damar yolu açık şu an. Cansucuğum işte bağlayacak serumunu. İçine ilaç falan karıştırılacak, antibiyotik karıştırılacak. Çünkü enfeksiyon varmış kanında. O yüzden tedavimize bu şekilde devam edeceğiz. Cansucuğum <laughs> ona su içirirken üstünü de böyle ıslattı.
Böyle işte durumlar teyzeleri. Çok minnoş, çok tatlı. Yani iyileşsin diye uğraşıyoruz. Bakalım kendi ayaklarının üzerinde durabilsin, büyüyebilsin. Değil mi anneciğim? Mars. Kurban olsunlar seni yaradana. Kurban olsunlar seni verene. Allah'ım ya Rabbim.
O göz niye kapanıyor?
İştahı falan çok güzel ama şey değil, e, toparlayamadı. Cansu'nun hocası da şey dedi, hani ben toparlar diye düşünmüştüm dedi. Yani beslenmesi güzel, yemesi güzel olduğu için toparlar diye düşünmüştüm demişti ama toparlamadı. Cansu çok uykusu var onun.
<laughs> Yoruldu bugün.
Suyu da içince rahatladı. Çok bağırdı teyzeleri, kanı kanını almak için bayağı bir zorlandılar. E, damarları da çok ince olduğu için, kendisi de çok küçük olduğu için aslında büyük görünüyor ama çok küçük. Gerçekten çok küçük. Yani bir, bir karış. Böyle avucunuzu birleştirseniz içine sığıyor. O kadar küçük ki. Alo, çok çok. Çok minnoş.
Bu ara çok büyüdü ama geldiğinde daha da küçük.
Azıcık büyüdü. Evet, evet. İnşallah yürüyecek.
Çabuk büyüyor.
İnşallah. Biz yemeğimizi yedik arkadaşlar. Biz yemeğimizi yedik arkadaşlar. Çayımızı içtik, böreğimizi yedik. Cansucuğum hazırladı sağ olsun. Yanına hemen böyle domates falan doğradı. Ay yine çok yorgun görünüyorum. Pijamalarımı falan da giydim. Yakam makam hiç aynaya da bakmamışım. Vallahi kusura bakmayın arkadaşlar. <laughs> Pijamalarımı giydim, üstüne de hırkamı giydim. Balkonda oturuyorum böyle işte. Şey, e, Cansucuğum domates falan doğradı işte yanında. E, çayımız vardı, zeytinimiz, peynirimiz, böreğimiz. Allah bereket versin. Allah'ım olmayanlara da versin, nasip etsin inşallah. Ay şu gözaltı torbalarım çok psikolojimi bozuyor benim. Gerçekten. Aldıracağım mı? Ne yapacağım ben o torbaları? <laughs> İki tane masaj aleti aldım arkadaşlar. Böyle göz altına e, titreşim veren bir alet. Düzenli kullansam birazcık etkisi olacak gibi ama bu ara hani uykusuz kalmanın, yorgunluğun da çok etkisi var. Yeterince su da içemedim ben iki gündür. Evet, bugün dışarıda olduğumuz için içemedim. Dün de terapiye gittiğim için içemedim. Böyle çok yol yürüdüm falan, yoruldum. Bir de dışarıdayken çok fazla su içmeye cesaret edemiyorum açıkçası. Çünkü her yerde umumi <laughs> tuvalet olmayabiliyor. O da büyük bir sıkıntı. Hani yani insan kendi kendini sıkıntıya sokuyor gibi oluyor. Durumlar böyle işte arkadaşlar. İnşallah bu akşam erken uyuyacağım. Her akşam erken uyuyacağım diyorum. Ama erken uyuyamıyorum. Yine saat ikiyi falan buluyor. Çay var mı acaba? Çayımız var mı? Çayımız bilmiyor. Çayımız varsa bir bardak çay alırım. İçeriye şimdi Ali Bey'in yanına geçerim. Bugün salı e, şey var. Masumlar Apartmanı var. Birazcık ona bakarız ama gerçekten gözlerimi açamıyorum. Böyle çok yoruldum. E, araba kullanmak beni birazcık yoruyor arkadaşlar. Hem çok hoşuma gidiyor, seviyorum. Hem de yoruyor vitesi değiştirmek. Bizim e, araba altı vites.
Yani böyle yirmiye geliyorsun ikiyi istiyor. otuza geliyorsun üç, hemen dört, beş, altı diye sürekli yükseltmen gerekiyor. Sonra düşürmen gerekiyor falan. O yüzden birazcık böyle hani zorluyor beni. E, otomatik vites olsaydı çok daha farklı olurdu diye düşünüyorum. Otomatik vites olsaydı anneme bile giderdim, Ordu'ya giderdim. Ama uzun yol e, şeyimi, korkumu da birazcık kırdım. Yani bu hayvan hastanesine gidip gelmekle biraz daha pratik yapmış oluyorum. Yani durumlar böyle arkadaşlar. Bugünlük de böyle olsun. E, beğenilerinizi, yorumlarınızı esirgemezseniz çok mutlu olurum, çok sevinirim. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Kombinin dibinden vedalaşayım size, kombinin dibinden veda edeyim. Öyle işte arkadaşlar, Rabbim sağlıktan sıhhatten ayırmasın. Sevdiklerimizi sağlıktan sıhhatten ayırmasın. Hayvanımız olsun, insan olsun işte. Hepsi can, hepsi böyle hmm, yani hani hayatının bir parçası oluyor. Geçen gün gittiğimiz zaman hayvan hastanesine arkadaşlar, bir tane kadının kedisi altıncı kattan düşmüş ve kadına şey demişler, hani her şeye hazırlıklı olun demişler. Biz oraya gittiğimiz zaman ağlıyordu. Ben de hani teselli etmeye çalıştım biraz. Dedim yani yaşanacakların önüne geçemiyorsun. Hani Rabbim ne yazdıysa onu yaşıyoruz. Yaşanacakların önüne geçemiyoruz dedim. Yani Rabbim hayırlı yazılar yazsın falan diye. Evde üç tane daha kedisi varmış. En azından dedim hani teselli bulabileceğiniz kedileriniz de varmış falan. Yine inşallah düzelir ama dedim hani, e, hani teselli bulabileceğiniz kedileriniz de varmış dedim. Lokum bebeğim. İlk göz ağrımdı o benim diyor. Camı ben açtım diyor. Yani yatak odasının camını açmış, böyle bir şey mi çırpmak için açmış ne? Yatağın üstünde uyuyordu diyor. Hangi ara oraya çıktı diyor. Yani ben benim arkamı dönmemle cama çıkması bir oldu diyor. Nasıl ağlıyor, nasıl ağlıyor. Görseniz dedim, yanınızda kimse yok mu dedim. Hani böyle beraber işte size destek olabilecek gibisinden hani hastanede. Çünkü tek başına çok perişandı kadın. Yok dedi, eşim evde dedi. Ben dedi hani hayvanı böyle küt diye ses çıktı dedi. Hemen aldım hastaneye geldim dedi. Yani hiç haber bile veremedim kimseye dedi. Çocukları da İstanbul'da falanmış. Öyle işte arkadaşlar, yani hayvan bakmak da gerçekten ciddi bir iş. Şurada balkonda oturuyoruz ama inanın odada oturur gibi. Yani o camları falan hiç açamıyorum. Hatta bazen sitem ediyorum yani Cansu'ya. Ev hapsi yaşıyorum resmen Cansu'cum diyorum. Yani şu camı açıp da böyle yüzüme bir rüzgarın vurduğunu bile hissedemiyorum diyorum. Hani hiçbir camı öyle rahatça açamıyoruz. Hep arkamızı böyle kollaya kollaya. Hani orada mıdır burada mıdır, birdenbire işte bir yerlerden çıkıverir falan diye. E, korkuyorsun yani. Hani lokum da düştü biliyorsunuz. E, dördüncü kattayız biz. O da betona çakıldı. Ameliyat falan olması gerekti. İnsan çok üzülüyor. Gerçekten çok üzülüyor. O yüzden çok dikkat etmek gerekiyor. Ben hani örtülerimi çırpmak için bile zorlanıyorum yani şurada. E, camı açıp da hani hemen arkamda mı falan diye bakıyorum.
Gerçekten hani evde hayvan beslemek çok ciddi bir iş. Hani çok da ciddiye alınması gereken bir iş. Allah'ım kimseye sevdiğinin acısını göstermesin. Hani ister hayvan olsun ister insan olsun. Rabbim kimseye sevdiğinin acısını göstermesin. Vedalaşmıştık ama konuyu yine ben... Ay elim ne kadar titredi. Vedalaşmıştık ama yine ben böyle lafı uzattım gibi oldu ama paylaşmak da istedim yani sizinle. Ee, gerçekten hani can kıymetli, ister hani böyle yani hayatının bir parçasıysa gerçekten kıymetli. Neyse. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.